Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. İşte bugün köye geldik. Köyde şöyle işlerimiz var. Yine her zaman olduğu gibi köyün işi bitmez. Ee, geldik işte bir şeyler bahçede uğraşacağız. Ee, çekebildiğim kadar, elimden geldiği kadar yaptıklarımı göstermeye çalışacağım size. Artık ben şöyle yavaş yavaş işlerime başlayayım. Çiçeklerim de çok güzel oldular. Gelince hemen şöyle kopardım birazını. Daha da var bahçede ama. Ocağımızı yakalım, yemeğimizi kuralım bakalım. Şöyle ocağımız yandı. Tavamızı da koyduk. Şimdi yağımızı koyan biraz da. Soğanımız kavrulsun. Mantarını da atacağız. Mantar kavurması yapacağız bugün. Artık soğanımız kavrulsun. Şöyle bahçemizde yine her zaman olduğu gibi güzel çiçeklerim açtı burada. Yani açmaya devam ediyor.
Bu çiçekler de çok güzel oldu. Yine güllerim de hala açmaya devam ediyor. Artık bu çiçeğim yavaş yavaş geçiyor. Mantarımız kavruluyor artık. Beyaz zambaklarımız çok güzel oldular. İyice açtılar. Güllerle beraber. Mantar yemeğimiz şöyle pişti. Artık birazdan yemeğimizi yiyeceğiz. Ama ortalıkta da şöyle bir rüzgar fırtına var yine. Yağmur yağacak herhalde. O yüzden ocağı hemen söndürdüm. Rüzgar çok olunca artık yemeğimizi yiyelim. Beyaz zambaklarımız çok güzel oldular. İyice açtılar. Güllerle beraber. Misafirimiz var. Nasıl kaçıyor bak. Aha, ters geldi. Çeviriyor bakalım. Hı. Bakla, bakla yemeye gelmiş. Al bakla vereyim sana ye.
Bahçede baklayı bazen yiyorlardı. Demek ki bu arkadaşmış. Bak saklanacak artık. <laughs> İyi saklansın orada. Korkuyor tabii bu canlılar da insanlardan. Daha küçücük yavru. Bak nasıl yer arıyor, saklanacak herhalde. İyi, oraya saklansın artık. Kuşların sesi duyuluyor mu bilmiyorum ama bakın nasıl ötüyorlar. Bu beyaz zambağını da açtı. Şurada karanfiller de açacak yakında. İşte tomurcuklanmışlar. Maydanozlarım. Şöyle iri yapraklı semizlik aldım pazardan. Bizim semizlikler şöyleydi. Şunlar da iri yapraklı semizlik. Şöyle maydanozun etrafına diktim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle maydanozlarımız da bayağı yetişti maşallah. Arkadaşlar nohutlarımız çiçek açtı, açtı, bakar mısınız? Bayağı güzel oldu bunlar. Şöyle zeytin. Zeytinimiz de çiçeklendi. Artık olur mu zeytini bilmiyorum. İnşallah olur. Bakın şöyle. Şu da kestane. Kestane Uşak'ta olur mu bilmiyorum ama diktik bakalım, inşallah olur. Şöyle güzel de tuttu. İnşallah olursa e, yani kestane de seviyorum ben. Şöyle yine dudumuz bayağı topladık dudumuzdan. Bakın şöyle yeniden e, bir taraftan eriyor, bir taraftan bak şöyle yeşil yeşil yine çıkıyor. Ellerimde bu arada bakla atladım, dut topladım. Bakın şöyle bir tarafta bakar mısın Hüseyin? Bir tarafta kırmızı, bir tarafta da yeşil. Bayağı topladık. Birkaç defa topladık.
Şöyle yine e, arkasından dutlar yeni taze taze doğuyor. Rabbim bereketini versin inşallah. E, işte ilk defa bu kadar bol dut yedik. Güzel oldu. Şöyle bakar mısın? Bunlar hiç yoktu. Bir taraftan eriyor, bir taraftan doğuyor. Şöyle evet. İncirimiz, incirlerimiz de dalı bayağı büyüdü ama incirleri bir sefer oldu, döktü. Herhalde sonra olacak. Şurada incir aşılamıştım. Ee, gel bak. Aşıladığım incir ağacı tuttu. Şu bağ yapraklarından atladım. Yine birkaç tane daha olmuş. Bakın bunları da atlayayım hemen. Ben bunu her gün böyle girip çıktıkça atlıyorum. Taze taze. Şöyle üçer beşer ondan bundan derken bayağı üç dört kavanoz yaptım. Birkaç defa da sardık. Şöyle bak, tazecik, çok güzel yaprağı. Rüzgar var. Yine yağmur yağacak herhalde. Yağsın Rabbim afetinden korusun. Bol bol da yap, yağmurunu, bereketini versin. İşte köyde böyle oluyor. Ben bak şimdi incire bakmaya çıkmıştık. Yaprağı gördüm, dayanamadım. Yaprak da topladım. Şunda da var. Bak bunun yaprağı da çok güzel. Şöyle bu da tazecik. Neyse yağmur yağıyor. Şu incirimi de göstereyim. Bakar mısınız arkadaşlar? İncir aşılamıştım. İki tane aşıladım. Bir tanesi tuttu. Bu siyah incir. Kara incir dediğimizden. Şu dut, şu incir hiç vermiyordu. Ee, artık aşı, aşıladım. İnşallah bundan sonra olur. Güzel olur. Bu arada yağmurumuz da bereketimiz de yağıyor. Rabbim bereketimizi kesmesin. Şöyle bak, sarımsaklarımız da güzel oldu. Baklalarımız da güzel. Artık bu baklalarımızı tohumluk ayırdım. Şöyle bakın. Bunları tohumluk ayırdım. İnşallah. Yine dediğim gibi ellerim tut atladığım için bayağı bir kötü oldu. Ama onları ben şimdi şey yaparım. Ayvadanalarımız yine burada bayağı var. Biraz da ondan koparayım.
Şöyle mis gibi kokuyor bu. Bunun çay yapacağım inşallah. Şöyle artık bayağı yağmur geliyor. Yağsın, Rabbim bereketimizi versin. Buraya da kırlangıçlar yuva yapıyor. Daha önce burada kırlangıç yuvası vardı. Birkaç defa yıkıldı. Bu sene yine yıkılmış. İşte yukarıdan su sızıyor herhalde, kendiliğinden birkaç sene durduktan sonra yıkılıyor. Onlar tekrar yapıyor. Bu sene de yapsınlar bakalım kırlangıçlar yuvalarını. Şöyle köyümüze yağmur başladı bugün yine. Domateslere, fasulyelere iyi gelecek yağmur inşallah. Bayağı nasıl yağıyor. Kırlangıçlar da yuvalarını yapmaya başlamışlardı. Biz de buraya branda geriyorduk. Şöyle. Karavanımız gitti artık. Burada karavanımız vardı. Karavanımız Marmaris'e gitti. İnşallah biz de gideceğiz. İşte birkaç gün sonra belki de. Artık inşallah çekebilirsem oradan da yine e, Marmaris'ten, karavandan da çekmek istiyorum ama tabii nasıl olur orada bilmiyorum. Evvel sene de gitmiştik. Yine aynı oraya bu sene de karavanımızı götürdük. Nohutlarımız güzel olmuştu. Yani yeni gelecek bunlar. Şöyle kutlarımız bayağı topladık ondan da.
İşte bu yağmur güzel gelecek inşallah. Brandamızı da çekip burada arabayı gölgeye koyalım diye yani çekiyorduk. Şöyle hanım elim ne güzel açtı. Islanıyorum ama. Böyle zambaklarımız, maydanozumuz. Mısırlarımız inşallah, kabaklarımız, mısırlarımız bu yağmurdan sonra daha güzel olurlar. Şöyle patates var, soğan, sarımsak. Baklalar artık sararmaya başladı. Şu marulları da tohum olsun diye bıraktım. Arkadaşlar işte e, bugün yine köyde bahçemizde görülen işlerden yaptık. Yemeğimizi yaptık. E, şöyle sulanacakları suladık. Bayağı uğraştık. Artık şöyle yağmur da az önce bir yağdı geçti. Yine de akşam yağacak herhalde. Akşam oluyor artık. Buraya e, brandayı gerdik. Bakın şöyle. Bayağı güzel oldu brandamız. İşte arabayı buraya gölgeye koyduğumuz zaman iyi oluyor. Hanım elimde açmış. Şu şeyleri boyadı eşim. Şu demirleri boyadı. İşte ben de bahçenin işlerinden yine bakla topladım. Ee, işte yemek yaptık, uğraştık olan işlerden. Bugün de akşam ediyoruz artık. Videomuzun da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mis gibi kokuyor bu da. Hanım eli.